Merhaba arkadaşlar, kanalımızı yeni açtık. Desteklerinizi bekliyoruz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sayfa doksan dörtteki etkinliklerimizle başlıyoruz. Beyazdır elbisesi, şefkatlidir sesi. Hasta olan herkese uzanır onun eli. Doktor. Yeşildir pijaması, tatlı mı tatlı, yazın serinletir. Herkes onu tatmalı. Karpuz. Gözle görülmez, şekli bilinmez, vücudumuza girdiğinde bizi hasta eder. Mikroplar. Yaştır kurumaz, içinde tuz olmaz. Arılar çalışarak toplar, tadına doyum olmaz. Bal. Tasarruflu kullanalım. Kişisel bakım ne demektir? Anlatınız. Kişisel bakım kendi öz temizliğimizi yapmaktır. Dişlerimizi fırçalamak, duş almak, saçlarımızı taramak, tırnaklarımızı kesmek gibi eylemlerimiz kişisel bakımdır. Kişisel temizliğinizi yaparken hangi kaynakları kullanıyorsunuz? Söyleyiniz. Elektrik ve su kaynaklarını kullanıyorum. Öğrendiklerimizi uygulayalım. bir. Aşağıda verilen sözcük ve sözcük gruplarını uygun olan noktalı yerlere yazarak cümleleri tamamlayınız. Dişlerimizi fırçalarken yeteri kadar diş macunu almalıyız. Banyo yaparken sabun ve şampuanı israf etmemeliyiz. Evimizdeki kaynakları tasarruflu kullanmalıyız. Saç kurutma makinesini gereğinden fazla çalıştırmamalıyız. Dişlerimizi fırçalar, fırçalarken suyu açık bırakmamalıyız. iki. Aşağıdaki tabloda yazan kaynakların hangi ihtiyacı karşıladığını noktalı yerlere yazınız. Elektrik, ısınma, aydınlanma ve elektronik aletlerin çalışması. Su, temizlik, sulama, içme. Odun, ısınma. Kömür, ısınma ve enerji üretimi. Doğalgaz, ısınma, sıcak su, tüp ihtiyacı. Bilinçli tüketiciyim. Açıkta satılan yiyecekleri satın almanın sakıncaları nelerdir? Ürün bozulmuş, son kullanma tarihi geçmiş olabilir.
Aşağıdaki resimleri inceleyiniz. Gördüklerinizi anlatınız. Resimlerde alışveriş yapıldığı ve alışveriş yapılırken dikkat edilen hususların görselleri bulunuyor. Değerlendirme. Yiyecek ve içecek satın alırken nelere dikkat etmelisiniz? İçindekilere, son kullanım tarihine ve ambalajının sağlamlığına bakarak satın almalıyız. iki. Bilinçli tüketici olmak ne demektir? Açıklayınız. Bilinçli tüketici olmak, alışveriş yaparken öncelikleri ihtiyaçlara vermek, ürünlerin son kullanım tarihlerine, ambalajlarına bakmak demektir. Aşağıdaki resimlerde çocukların tükettikleri yiyecek ve içecekleri inceleyiniz. Bu yiyecek ve içecekleri tüketmeleri sonucunda neler olabileceğini yazınız. Ali açıkta satılan elma şekerini satın aldı ve yedi. Son kullanma tarihi geçmiş olabilir. İçeriğinde zararlı maddeler olabilir. Çocuk hastalanabilir. Asya son kullanma tarihi geçmiş olan sütü içti. Zehirlenebilir, mide bulantısı, kusma ve ishal gibi hastalıklar geçirebilir. Merve, annesinin buzdolabına koymayı unuttuğu eti yedi. Et bozulmuş olabilir. Tüketirse zehirlenebilir. Mevsimine göre tüketiyorum. En sevdiğiniz meyveler hangileridir? Bu meyveleri hangi mevsimde tüketiyorsunuz? En sevdiğim meyveler ayva, mandalina ve nar. Bu meyveleri kış mevsiminde tüketiyoruz. Aşağıdaki resimde gördüğünüz meyvelerin ve sebzelerin isimlerini söyleyiniz. Kavun, karpuz, elma, domates, erik, salatalık, biber gibi meyve ve sebzeleri görüyorum. Değerlendirme. Kış mevsiminde tükettiğiniz sebzelere örnek veriniz. Lahana, ıspanak, kereviz, pırasa gibi sebzeleri kış mevsiminde tüketiriz. Yaz mevsiminde yetişen meyveler hangileridir? Kayısı, çilek, erik, karpuz, kavun ve şeftali gibi meyveler yaz mevsiminde yetişir. Meyve ve sebzeleri mevsimine göre tüketmenin önemi nedir? Meyve ve sebzeler mevsiminde daha doğal ve hormonsuz yetiştiği için daha sağlıklı olur.
Bulmacadaki meyve ve sebze isimlerini bulunuz. Bunlardan yaz mevsiminde yetişenleri güneş resminin altına, kış mevsiminde yetişenleri kar tanesinin altına yazınız. Yaz, yazın domates, patlıcan, kavun, üzüm. Kışın mandalina, ıspanak, portakal, lahana. Aşağıdaki resimlerde hangi besinleri görüyorsunuz? Et, tavuk, kıyma, balık, süt, yoğurt, tereyağı, peynir, ekmek, makarna, bulgur, un, armut, kiraz, erik, lahana, havuç, biber, patlıcan, salatalık, domates, karpuz gibi besinleri görüyorum. bir. Yanlış beslenme sonucu oluşan hastalıklar nelerdir? Kalp hastalıkları, diyabet, obezite gibi hastalıklar oluşmaktadır. iki. Sağlıklı besinler hangileridir? Sağlıklı besinler et, tavuk, balık, süt, peynir, meyve ve sebzelerdir. bir. Yeterli ve dengeli beslenmeye uygun olarak sabah, öğle ve akşam öğünleriniz için örnek yiyecek listesi hazırlayınız. Sabah kahvaltıda yumurta, peynir, zeytin, reçel ve süt. Öğle yemeği yeşil fasulye, pilav, yoğurt. Akşam yemeği mercimek çorbası, et yemeği, salata, ayran. Görsellerde verilen yiyecek ve içeceklerden hangilerini gereğinden fazla tüketmek obeziteye neden olabilir? İşaretleyiniz. Hamburger, gazlı içecek, cips, şekerlemeler. Oyun oynamak için gittiğiniz çocuk parkında çöplerin yere atıldığını görürseniz neler hissedersiniz? Bu duruma çok üzülürüm ve hemen toplayabildiğim kadarını toplarım. Aşağıdaki parklardan hangisinde oyun oynamak istersiniz? Nedenini anlatınız. Birinci resimde her yerde çöpler olduğu için o parkta oynamak istemem. İkinci parkta oynamak isterdim çünkü o park daha temiz. Ortak kullanım alanları nerelerdir? Alışveriş merkezleri, yemekhaneler, okullar ve hastaneler. Ortak kullanım alanlarında uymanız gereken temizlik kuralları nelerdir? Ortak kullanım alanlarında yerlere çöp atmamalı, eşyalara zarar vermemeliyiz.
Ortak kullanım alanlarında temizlik ve hijyen kurallarına uymak niçin gereklidir? Daha sağlıklı ve temiz bir yaşam sürmek için bu kurallara uymak gereklidir. Aşağıda doğru davranışların gösterildiği resimleri boyayınız. İlk resimde çocuk çöpü yere atıyor ama ikinci resimde çöp tenekesine atıyor. Bu doğru bir davranış. Siz de istediğiniz renklere boyayabilirsiniz. Bu resimde de öğrencimiz okuldan, e, tuvaletten çıkıyor, elini yıkamıyor ama ikinci resimde ellerini güzelce yıkıyor. Bu da doğru bir davranış. Sizlerin de öyle yapması gerekir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.